Herkese merhaba arkadaşlar. Süre Yayınları Türkçe Soru Bankamızın video çözümleriyle sizlerleyiz. Sıfat 3. testimizde devam ediyoruz. Birinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat türünde sözcük yoktur? Sıfatlar isimlerin önüne gelerek onları belirten ya da niteleyen sözcüklerde. A şıkkı. Canlıları cansız varlıklardan bir ya da birkaç özelliğine bakarak ayırt etmek zordur. Burada varlık isimdir. Nasıl varlık? Cansız varlık. Niteleme sıfatını gördüm. A şıkkı elendi. B. Biyologlar bir takım ortak özellikler taşıyan şaşılacak derecede çeşitliliğe sahip canlıları araştırır ve inceler. Burada özellik, isim, ortak özellik derken yine sıfat görevinde kullandık. D şıkkına baktık. Deniz anaları yakıcı özellikleriyle deniz keyfini bozsalar da deniz ekosisteminin devamlılığı açısından çok önemlidir. Özellik, nasıl özellik, yakıcı özellik, yine sıfatı gördüm. E şıkkı tek hücreli canlılarda hareketi sağlayan çeşitli yapılar bulunur. Nasıl canlılar? Yine tek hücreli canlılar benim burada sıfatım birleşik yapılı bir sıfattır. C şıkkına baktığımda canlılar madde ve enerji ihtiyaçlarını karşılamak için beslenmek zorundadır. Burada sıfat türünde bir sözcük yok. Cevabımız C şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi sıfat değildir? Köken arayışı ve gruplandırmalar hesaplaması bize uyuşmaz nitelikte gözükmektedir. Biz bu çalışmaları 17. yüzyılın düşüncesindeki bir ikirciklik olarak deşifre ediyoruz. Sistem ile doğa arasındaki oyun içinde aynı durum geçerlidir. Burada durum isimdir. Aynı durum derken aynıyı sıfat görevinde kullandım. Yine sıfat yapan ki düşüncesindeki ikirciklik burada yine düşüncesindeki sıfat görevinde kullanıldı. Hangi çalışmalar? Bu çalışmalar yine bu sıfat görevinde. Bakın burada bir sıfat fiilim var. Nitelik. Nasıl nitelik? Uyuşmaz nitelik. Burada yine sıfat görevinde kullanıldı. Köken arayışı derken zaten bu belirtisiz isim tamlamasıdır. Köken ve arayış ikisi de isimdir. Köken arayışı derken buradan da ayırt edebiliriz. Köken sözcüğü isimdir. Cevabımız A şıkkı olacaktır.
Üçüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüklerin her ikisi de sıfat görevindedir? A. Yoldan birkaç kişi iniş alanına doğru geliyor. Birkaçı yolla duvarın arasında bekliyordu. Burada birkaç sıfattır ancak birkaçı derken zamirdir. A şıkkını eledik. Çoğu kez yakındaki Londra kentinden insanlar bir uzay gemisi görmek umuduyla gelirdi. Çoğu kez derken çoğu sıfattır ancak uzay gemisi derken uzay isimdir. Belirtisiz isim tamlaması olmuş. C şıkkına baktım. Onun için bu kez izleyiciler çalışan birilerini görünce başlangıçta heyecanlandılar. Yine bu kez derken bu sıfat ancak başlangıç isim görevinde kullanıldı. D şıkkına baktım. Ambarlardaki taşıyıcılardan sandıkları indiren izlenecek bir ekip görmeyi umarlardı. Yine burada taşıyıcı, ambarlardaki taşıyıcı buradakiden dolayı sıfat olmuş. Ancak ekip isimdir. D şıkkı elendi. E şıkkı başka hiçbir yerde böyle eğlenceli bir olaya rastlayamazlardı. Hiçbir sıfattır burada. Hiçbir yerde derken belgisiz sıfat, eğlenceli bir olay, niteleme sıfatı eğlenceli. Her ikisi de sıfat görevinde, cevabımız E şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden çok sıfat kullanılmıştır? A. Fizik biliminin çalışma alanının çok geniş olması alt dalların oluşmasını sağlamıştır. Alt dal derken burada alt sözcüğü sıfat görevinde kullanıldı. B. İnsan çevresinde olup biten olayları gözlemlerken kimini taklit etmiş, kiminden endişe duymuştur. Yine burada olup biten olay derken bir tane sıfatımız vardır. C şıkkına baktım. İnsanoğlunun endişeleri bazı olayları sorgulamaktan onu alıkoymamış, aksine onda merak uyandırmıştır. Yine burada bazı sıfat görevinde kullanıldı. D şıkkında İnsanoğlu temel ihtiyaçlarını gidermek için sayısız gözlemin yanında birçok çalışma yapmıştır. Temel, sayısız ve birçok bunlar sıfat görevinde kullanıldı. E şıkkına baktık. Elektrik, elektrik yükleri, onların etkileşimleri, yüklerin hareketi ve bu hareketlerin sonuçları ile ilgilenir. Yine burada bu sıfattır. E şıkkı da elendi. Cevabımız D şıkkı olacaktır. 3 tane sıfat görevinde sözcük görüyoruz. Beşinci sorumuzdayız. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur?
Düşünmek insanın herhangi bir yetisi ve zorunlu yaşam koşuludur. Shakespeare bize bu gerçeği şöyle anlatır. Hangi durumda olursa olsun hiçbir şey kendinde iyi ya da kötü değildir. Her şey o şeyle ilgili düşüncelerimize bağlıdır. A şıkkı soru sıfatı demiş. Hangi durum derken hangi burada soru sıfatı görevinde kullanıldı. B şıkkında niteleme sıfatı arayacağız. Baktığımızda yine zorunlu yaşam koşuludur derken burada zorunlu niteleme sıfatıdır. Belgisiz sıfat herhangi bir yeti derken herhangi bir burada belgisiz sıfattır. Adlaşmış sıfata baktığımda Shakespeare bize bu gerçeği şöyle anlatır derken gerçek sözcüğünde gerçek olan şeyler, gerçek şeyleri, gerçek sözcüğü burada adlaşmış sıfat olmuştur. D şıkkında eledim. Sayı sıfatı burada yoktur. Herhangi bir derken belgisiz sıfat demiştik. Buradaki biri sakın sayı sıfatı olarak almayın. Belgisiz sıfat görevinde kullanıldı. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuzdayız. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangisi adlaşmış sıfattır? İnsan tabiatı gereği hayatın her alanında güzeli tercih ettiği için hep bir güzellik arayışı içinde olmuştur. Bu arayış ise bize sanat adını verdiğimiz zengin bir dünyanın kapısını açmıştır. Şimdi zengin bir dünya derken burada zengin sözcüğü sıfat görevinde kullanılmış, niteleme sıfatı, adlaşmış sıfat değildir. Bu arayış derken burada arayış isim fiil görevinde fiilimsidir. Hep bir güzellik arayışı içinde olmuştur derken yine burada hep sözcüğü zarf görevinde kullanılmış. Hayatın derken de hayat isim görevinde kullanılmıştır. Her alanında güzeli yani güzel olan şeyi, buradaki güzel sözcüğü adlaşmış sıfattır. Önündeki isim düşmüş, güzel sözcüğü sıfatken adlaşmış sıfat olmuştur. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuzdayız. Aşağıdakilerin hangisinde pekiştirmeli sözcük sıfat görevinde değildir? A. Hasta olduğunda sımsıcak çorbadan daha güzelini düşünemiyordu. Nasıl çorba sımsıcak, burada pekiştirmeli sözcük sıfat görevinde kullanıldı. B şıkkı. Karma karışık düşüncelerle kendini bir anda sokağa attı. Nasıl düşünceler karma karışık, pekiştirmeli sözcük sıfat. C şıkkı. Sapasağlam bir duvar gibiydi. Sırtımı ona yaslamıştım. Nasıl duvar sapasağlam? Yine burada pekiştirmeli sözcüğümüz sıfat görevinde.
E şıkkına baktık. Yolun karşısında yapayalnız bir adama rastlamıştık. Nasıl adam? Yapayalnız yine pekiştirmeli sözcüğüm sıfat. Salona giren çocuk birden kas katı kesilmişti. Burada kas katının önünde bakın isim yok. Zarf görevinde kullanılmış. Kas katı kesilmek, cevabımız D şıkkı olacaktır. 8. sorumuzdayız. Yukarıda altı çizili sözcüklerden hangisi sıfat değildir? Açık duran üç parmaklıklı kapıdan bakılınca bu güzel Nisan gecesinde ışıklar arasında kaynaşan kalabalık görülüyordu. Araba tekerleklerinin gürültüsü birden duruyor, kapılar açılıyor ve salonun holüne bir yığın insan doluyordu. Bir yığın insan derken burada bir sıfattır. Kalabalık, kaynaşan kalabalık, nasıl kalabalık kaynaşan sıfat. Yine bu güzel Nisan gecesi, bu Nisan gecesi yine bu sıfattır. Üç parmaklıklı kapı derken kapı isim, parmaklıklı burada üç parmaklıklı sıfat. Duran fiilimsidir. Sıfat fiildir. Açık duran derken açık sözcüğü burada sıfat değil, zarf görevinde kullanılmıştır. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Dokuzuncu sorumuzdayız. Aşağıdakilerin hangisinde soru anlamı sıfatla sağlanmıştır? A şıkkı, bu kez bunu hanginiz yaptı, hanginiz soru zamiri. B, ne kadar konu çalışacağını biliyor musun, musun derken mımi soru edatı. D şıkkı, sosyal medya denilince ne anlamalıyız, ne soru zamiri. E şıkkı, seni buralara kadar getiren kimdi, kim yine soru zamiridir. C şıkkında ne tür etkinliklerden hoşlanırsınız? Burada soruyu bakın isme sormuş. Ne tür derken soruyu isme sorduğu için soru sıfatı olacaktır. Ne tür, hangi tür gibi düşünün. Cevabımız C şıkkı olacaktır. 10. sorumuzdayız. Bu parçada aşağıdaki sıfatlardan hangisi örneklendirilmemiştir? Başlarını yukarı kaldırıp loş locaları gözden geçirdiler. Yeşil duvar kağıtları bu locaları çok karanlık gösteriyordu. Onların altındaki asma kat locaları kapkaranlıktı. Balkon locasının kenarına ilişmiş bir kadın vardı. A. Niteleme sıfatı. Şöyle bir göz gezdirdim. Nasıl loca? Loş loca niteleme sıfatı, işaret sıfatı. Hemen baktım bu loca derken yine işaret sıfatını yakaladım. İlgi ekiyle türemiş sıfat. O zaman ki ekini arayacağım. İlgi eki dediği zaman. Bakın burada yine buldum. Altındaki asma kat. Hangi kat? Altındaki. Yine ki'yi burada buldum. C şıkkı elendi. D belgisiz sıfat demiş.
Kenarına ilişmiş bir kadın derken bakın bu bir kadın herhangi bir kadın anlamında olduğu için belgisiz sıfattır. Sayı sıfatı değildir. Cevabımız E olacak. Pekiştirme sıfatı diyeceksiniz ki burada kapkaranlık pekiştirme değil mi? Evet, kapkaranlık pekiştirme ama pekiştirilmiş isimdir. Sıfat değildir. Bize sıfatı soruyor. Kapkaranlık bir gece deseydi o zaman kapkaranlık sıfat olurdu. Ancak burada isim görevinde. Bu yüzden pekiştirme sıfatı burada yoktur. Cevabımız E şıkkı olacaktır. 11. sorumuzdayız. Aşağıdakilerin hangisinde bir ad birden fazla sıfat tarafından nitelenmiştir? A. Tarih üzerine çalışırken yapılacak ilk şey incelenen dönemi kendi şartları içine değerlendirmektir. B. Güzel ve zengin bir resimle karşı karşıya olduğumuz yanılgısına kapıldığımız anlar olmuştur. C. Bu kadar önemli bir yaşamı anlamak sizce de hayatımızdaki en önemli şey değil mi? D. Biyolojiniz değişince bütün kararlarınız, istekleriniz ve tutkularınız da değişir. E. Hayatınızı en iyi şekilde yaşayabilmenin yolu olabildiğince sağlıklı kalabilmektir. Burada bize lazım olan bir tane isim ve o ismin önünde iki tane niteleme sıfatı olması gerekiyor. Çünkü birden fazla sıfatla nitelenmiştir demiş. Bakın burada resim sözcüğü isimdir. Nasıl resim, güzel resim, zengin resim, birden fazla niteleme sıfatı kullandık. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Burada mesela yaşam sözcüğü de isimdir. Önemli yaşam, önemli bir yaşam derken burada sadece önemli niteleme sıfatıdır. Bir belirtme sıfatıdır. Bizden istediği birden fazla niteleme sıfatı. Bunu da karıştırmayalım. Cevabımız B şıkkı olacaktır. 12. sorumuzdayız. Yukarıdaki parçada sıfat görevli kaç sözcük vardır? Aile insan yaşamında sosyalleşmenin yaşandığı sıfat fiil ilk burada yine sıfat kurumdur. Kurum burada isim. Yeni doğan sıfat fiil bir yine burada sıfat görevinde çocuk, çocuk isim. Önce aile çevresi içinde sosyalleşme sürecine girmektedir. Anne ve babaların çocukları üzerinde çok büyük etkileri vardır. Büyük etki nasıl etki? Büyük etki toplamda 5 tane sıfatım var. Cevabımız E şıkkı olacaktır.